iki bin yirmi üç yılının sonbahar aylarında bir aile kızlarının bisiklet sürmenin keyfini çıkarabilmesi için parka geldi. Ne yazık ki kız onlara geri dönmedi. Bu da ebeveynlerin alarm vermesine ve polisi aramasına neden oldu. Arama hemen başladı ve kısa süre sonra soruşturmanın gidişatını tamamen değiştiren bir iz bulundu. Dedektiflerin yorulmak bilmeyen çalışmaları sayesinde tüm meselenin beklenmedik bir sonuca götüren bir bilmece çözüldü. iki bin on dört yılının Eylül ayının dördüncü gününde New York eyaletindeki küçük bir kasaba olan Greenfield'da Charlotte Sena doğdu. İki kız kardeş ve ilgili ebeveynlerle harika bir ailede büyüdü. Charlotte her zaman aktivitesi ve iyimserliği ile öne çıktı. Arkadaşlarıyla yürüyüşlerin, aileyle geçirilen zamanın ve doğa gezilerinin tadını çıkardı. Nüfusu yaklaşık beş bin kişi olan kasaba, resimli ormanlar ve göllere sınırdı. Bu da aile gezilerini özellikle keyifli hale getiriyordu. iki bin yirmi üç yılının on dokuz Eylül'ünde Charlotte dokuz yaşına bastığında ailesi arkadaşlarıyla birlikte evlerinden on sekiz kilometre uzaklıkta bir milli parka gitmeye karar verdi. Charlotte uzun zamandır bu maceraya heyecanla bakmıştı. Çünkü en iyi arkadaşları onunla gelecekti ve parkta bisiklet sürmeyi planlıyorlardı. Varışlarından sonra yetişkinler kampı kurdular ve çocuklar hemen çevreyi keşfetmek için bisikletlerine bindiler. Ebeveynlerin yakınında kalmak için kampın yakınındaki bir dönüş yolunda bisiklet sürmeye karar verdiler. Öğleden sonra saat altı on beşte kızlar, karanlık çökmeden önce dönme sözüyle yola çıktılar. Kampın etrafında birkaç tur bisiklet sürdükten sonra Charlotte sürüşüne devam etme isteğini dile getirdi. Arkadaşları ise geri dönmeyi tercih ettiler. Böylece tek başına ters yöne doğru yola çıktı. Kız beklenilen zamanda geri dönmediğinde ebeveynlerin endişesi hızla arttı. Rotanın bir turunun sadece on dakika sürdüğü göz önüne alındığında gecikme şüphe uyandırdı. Sonunda akşam saat altı kırk beş civarında Charlotte'un bisikleti yolda terk edilmiş halde buldular. Ancak kız hiçbir yerde bulunamadı. Bu, kızın ulaşım aracını bırakması için hiçbir neden olmadığından olası bir kaçırılma şüphelerini güçlendirdi. Bisiklet mükemmel durumdaydı, bu da bir arızayı dışladı. Zaman kaybetmeden ebeveynler polisi aradılar. Polis on beş dakika sonra geldi ve aramaya başladı. Terk edilmiş bisikletin bulunması onları olası bir kaçırılma düşünmeye sevk etti. Yine de polis, kızın kaybolmuş olabileceği ihtimalini de dikkate almaya karar verdi. Tüm park kapatıldı ve ziyaretçilere kapalı hale getirildi. Orada bulunan kişilerden ise kimlikleri kontrol edildikten ve bilgileri alındıktan sonra alanı terk etmeleri istendi. yirmi beş kilometre kare büyüklüğünde devasa bir parkta bir kızın kaybolmasından sonra arama operasyonunun organizasyonu gerçek bir zorluk haline geldi. Bir grup ziyaretçi kalıp yardım etmek istese de uygun koordinasyon olmadan katılımları polisin işini sadece zorlaştırdı. Arama ekipleri kızın en son görüldüğü dönüş yolu boyunca alanın kapsamlı bir incelemesiyle başladılar ancak hiçbir iz bulamadılar.
Arama alanının tüm parka genişletilmesi ek güçler gerektirdi. Park bekçileri, itfaiyeciler ve eyalet polisi polislere katıldı. Yerel hizmetlerin çabaları sonuç vermeyince kaynaklarını olası bir kaçıran kişiyi aramaya yoğunlaştıran F B I devreye girdi. Dedektifler, kızın parktan bir arabayla çıkarılmış olabileceği ihtimalini incelediler ve sadece parkta değil, aynı zamanda komşu yollar boyunca gözetim kameraları aradılar. F B I ayrıca park yönetiminden o günün tüm ziyaretçileri hakkında veriler istedi. Çünkü parka giriş ücretliydi ve kayıt gerektiriyordu. Bu da ziyaretçi bilgilerinin saklanmasına olanak sağlıyordu. Buna ek olarak F B I kaybolma anında parkta bulunan telefonların konumu hakkında veri almak için mobil operatörlerle iletişime geçti. Bu önlem, parkın içine yasadışı girmiş ve girişte kaydolmamış olabilecek ziyaretçileri belirleme umudu sundu. Telefonların konum verilerini park servisinin bilgileriyle karşılaştırarak F B I bir şüpheli tespit edebilmeyi umuyordu. Ancak devasa veri miktarının işlenmesi ve analizi önemli zaman aldı. Oysa mobil baz istasyonları üzerinden konum belirleme sistemi sadece yaklaşık koordinatlar sağlayabiliyordu. Tüm gece boyunca arama çalışmaları sonuçsuz kaldı. Ancak ertesi sabahın gelmesiyle birlikte arama ekipleri tekrar parka doğru yola çıktılar. Bu kez sayıları dört yüz kişiyi aştı. Yerel polis, medya aracılığıyla halka başvurdu ve Charlotte hakkında herhangi bir bilgiyi paylaşmalarını istedi. Bu da kamuoyunda ve medyada büyük ilgi uyandırdı. Eyalet valisi bizzat aileye desteğini ifade etti, basın toplantısı için parka gelerek. Aynı sabah kayıp kız hakkında bilgileri hızla yaymak için Amber uyarı sistemi etkinleştirildi. Sistemin etkinleştirilmesindeki gecikmenin nedeni, kızın gerçekten kaybolduğundan ve sadece parkta yolunu kaybetmediğinden emin olunması gerekliliğiydi. Şimdi kaçırılma açık hale geldiğinden Charlotte'u canlı bulma umudu azalmaya başladı. Kaybolmadan sonraki ilk saatler başarılı bir arama için kritiktir, ancak geçen günler mutlu bir son ihtimalini önemli ölçüde azaltır. Kasvetli istatistiksel verilere rağmen aile ve polisler umudu kaybetmediler ve üçüncü günün şafağında parktaki aramaya tekrar başladılar. Karanlık çöktüğünde beklenmedik bir şekilde Charlotte'un evine bir araba yaklaştı ve içinden bir yabancı çıktı. Adam hızla posta kutusuna yaklaştı, bir mektup bıraktı ve göründüğü kadar ani bir şekilde kayboldu. Aile evini gözlemlerken dedektif yalnız bir erkek figür fark etti ancak başlangıçta buna dikkat etmedi. Bunun sadece Charlotte'un ebeveynlerine desteğini ifade etmek isteyen veya bugünlerde birçokları gibi yemek getirmek isteyen tanıdık çevresinden biri olduğunu varsayarak, ancak adamın bazı hareketleri dedektife şüpheli göründü, bu da onu posta kutusunun içeriğini kontrol etmeye sevk etti.
İçinde soruşturmanın gidişatını temelden değiştiren bir mektup buldu. Mektupta kaçıranın kızı yanında tuttuğu ve elli bin dolar karşılığında geri vermeye hazır olduğu yazıyordu. Mektup hemen analize gönderildi, uzmanlar hemen incelemeye başladılar. Kısa süre sonra uzmanlar mektup üzerinde parmak izleri keşfettiler ve bunları doğrulamaya başladılar. İzlerin kötü kalitesi nedeniyle ilk deneme başarısız oldu. Ancak iki buçuk civarında yapılan ikinci bir kontrol bir atılıma yol açtı. İzlerden biri, bin dokuz yüz doksan dokuzdan beri alkollü araç kullanmaktan New York veri tabanında yer alan kırk yedi yaşındaki bir adam olan Craig Nelson, Rose Junior'ın verileriyle eşleşti. Rose, Charlotte'un ailesinin evinden sadece birkaç kilometre uzakta yaşıyordu. Bu da hemen polisin dikkatini çekti. Ancak adresine ulaştıklarında memurları bir sürpriz bekliyordu. Evi, yıllardır süren vergi borçları nedeniyle haciz edilmişti. Soruşturmalar Rose'un evine el konulduktan sonra Greenfield'dan yirmi iki kilometre uzaklıktaki annesinin evinin arka bahçesindeki bir römorka taşındığını ortaya çıkardı. Arama emri alındıktan sonra polis hemen oraya gitti. Şüpheliyi körleştirmek ve yönünü şaşırtmak için flash bombalar kullanan helikopterler ve otuzdan fazla özel birim memuru görevlendirildi. Yakın zamanda gerçekleşen dramatik bir olayda polis Rose'u evinde tutukladı. Direnmeye çalıştı ancak hızla alt edildi. Evin ilk aramasında Charlotte'un izini tamamen kaybetmiş gibi görünüyordu. Ancak kapsamlı bir aramadan sonra memurlar onu bir dolabın içinde bir çamaşır yığınının altına saklanmış halde buldular. Herkesin şaşkınlığına kız zarar görmemişti ve hastanede kısa bir muayeneden sonra hemen eve gönderildi. Ebeveynlerinin ve aramaya katılan herkesin sevinci sınır tanımıyordu. Özellikle anne, kızı bulunmadan on dakika önce bugün kızını yeniden göreceğine dair bir his yaşamıştı. Parkta yoğun arama sırasında bulunan Charlotte'un kurtarıldığı polisler tarafından bildirildiğinde sezgisi doğrulandı. Rose tutuklandı ve kefalet imkanı olmadan tutuklu bulunuyor. Sorgulama zaten gerçekleşmiş olmasına rağmen polis şu ana kadar içeriği veya şüphelinin suçunu itiraf edip etmediği hakkında bilgi paylaşmıyor. Dava hala beklemede. Rose'un eski kız arkadaşının kendisi ve çocuklarıyla annesinin evinde yaşadığı iki bin on yedi yılında adli bir yasağa yol açan çatışmalar yaşadığı biliniyor. Rose ile bir tartışmadan sonra eski kız arkadaşı polisten yardım istedi. Rose'un aylardır Charlotte'un kaçırılmasını planlamış olabileceği şüphesini dile getirdi. İfadesine göre Rose çalışmaktan kaçınıyor ve başkalarının, özellikle hastalık hikayeleriyle etkilediği annesinin sırtından geçinmeyi tercih ediyordu. Rose'un, büyükbabasının servetini bildiği için potansiyel fidye için Charlotte'un ailesini seçmiş olabileceğini belirtti. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında büyükbaba ciddi bir düşüşten sonra şehir yetkililerine karşı bir dava kazanmış ve iki milyon dolardan fazla tazminat almıştı.
Bu hikaye Greenfield'da birçok kişi tarafından biliniyordu ve görünüşe göre Rose, kızı kaçırarak bu paraya göz dikmişti. Rose'un muhtemelen Charlotte'un ailesini dikkatle gözlemlediğini, günlük ritimlerini incelediğini ve kaçırma için doğru anı beklediğini ekledi. Ayrıca Rose'un olaydan birkaç ay önce evinin pencerelerini olağandışı bir şekilde brandalarla kapattığını belirtti. Charlotte tam da onun karavanında bulunduğu için bu, suça hazırlandığını gösteriyor. Rose'un komşuları davranışları hakkında endişe verici detaylar paylaştılar. Biri, Rose'un on yaşındaki çocuğunu arabasına çekmeye çalıştığını, ancak ebeveynin bunu zamanında fark edip müdahale edebildiğini anlattı. Başka bir komşu, Rose'un erken çocukluğundan beri sık sık komşulara yemek aramaya gittiği uzun süreli aile sorunlarından bahsetti. Geçen yıl Rose takip etmekten tutuklandı, ancak ciddi bir cezadan kaçabildi. Kaçırma vakasından bir ay önce Rose bir küçük aile üyesine karşı bir suçla ilgili bir vakaya karıştı, ancak kanıt yetersizliğinden dava kapatıldı. Polis, Rose hakkında detayları açıklanamayacak bir kıza karşı ciddi suçlar dahil olmak üzere daha endişe verici gerçekler keşfetti. Rose'un yetişkin oğlu, babasına karşı tiksintiyi ve onu parmaklıklar arkasında görme isteğini dile getirdi ancak ayrıntıları belirtmeyi reddetti. Kaçırılan kızın Rose'un karavanında bulunması ve kaçırılma yerindeki cep telefonu dahil dolaylı kanıtlardan sonra Rose'un suçluluğu inkar edilemez görünüyor. İnkarına rağmen Rose davaya hazırlanıyor ancak hapis cezasından kaçma şansı düşük görünüyor. Mahkeme yaklaşıyor ve polis ve soruşturmacılar Rose'a karşı kanıt toplamaya devam ediyor. Çözülmemiş gizemlerin gölgesinde soruşturmacılar hala Rose'un şimdiye kadar çözülmemiş kalan iki ses getiren vakaya bağlantısı üzerinde düşünüyorlar. iki bin üç yılının yazında Milton'da dergi abonelikleriyle çalışan on sekiz yaşındaki Jennifer Hammond işten sonra aniden ortadan kayboldu. Meslektaşlarla planlanan bir toplantı gerçekleşmedi ve altı yıl sonra kalıntıları kasabadan on sekiz kilometre uzaklıktaki bir gölde bulundu. Gizemli kaybolma Rose'un evinin yakınlarında gerçekleşti. Birkaç yıl sonra on dokuz yaşındaki Christina White kayboldu. En son Milton'dan sadece bir kilometre uzaklıkta bulunan bir parktan ayrılırken görüldü. Kalıntıları ancak bir yıl sonra bulundu. Ancak bu vaka da çözülmemiş kaldı. O zamanlar Rose, söz konusu parkta bir römorkta yaşıyordu. Bu da bu suçlara karışması konusunda şüpheler uyandırıyor. Polis, soruşturmayı tehlikeye atmamak için kanıt sunmaz veya geri tutarken, Rose'a karşı başka bir dava için duruşma iki bin yirmi dört Nisan ayına planlanmıştır. Suçlarının açık kanıtlarına rağmen suçluluğu reddetme şartıyla kendisine bir anlaşma teklif edilmesi ihtimali var. Bu, kızları özellikle Charlotte'u daha fazla travmadan korumak için mahkemede ifade vermekten kurtarabilir. Muhtemelen bunu önlemek için Rose'a bir teklif yapılacak.